Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Türkçe kitabı Gizem Yayıncılık sayfa 87'yi işleyeceğiz. Trafik ışıkları serbest okuma metni. Trafik ışıkları. Yeşil ışık yanar yanmaz trafiğe yol açılır. Araçların homurtusu birden etrafa saçılır. Biraz sonra sarı ışık güzelce yanmaya başlar. Bunu gören şoför kardeş fren yapıp çok yavaşlar. Derken hemen arkasında kırmızı ışık savrulur. Bu ışığı gören herkes adım atamaz, hemen durur. Tüm trafik kuralları hepimizce bilinmeli, kurallara uyularak tehlikeler önlenmeli. Cevap: 3. Sınıf Türkçe kitabı Gizem Yayıncılık sayfa 87 cevapları konusunda siz değerli öğrencilerimiz için soru bulunmaktadır. Sormak istediğiniz kısımları yorum kısmına sorabilirsiniz. Gelebilecek sorulara karşın şiiri bir iki defa okumanızı tavsiye ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.